Sevgili kardeşlerim, haftanın peraşası VAETHANAN. Konu itibariyle esasta İsrail oğullarının Sinay Dağı'nda Tanrı ile beraber yaptıkları anlaşma. Buna da Berit Sinay diye adlandırılır. Şimdi dikkat edersek bütün muhteviyatı, bütün bu 10 emirin genelde her şeyden önce Tanrı'nın bizi Mısır'dan çıkardığını ve bunu hatırlamamızı ikaz ediyor. Ondan sonra bazı emirler var. Misal lo tirsah, lo tinaf, lo tigmor, lo tane breha çeker. Yani çalma, zina yapma, yalancı şahitlik yapma, Şabat gününü muhafaza et, başkasının malına göz dikme. Esasına bakarsak genelinde bu anlaşmaların metni normal olarak her toplumun sosyal kanunları çerçevesinde dahildir. Eğer Tanrı bize çalma anlaşması yapmasaydı biz çalacak mıydık? Veyahut da öteki teferruatlara, başkasının malına göz dikme. Bütün bunlar normal sosyal kanunlardır. Özelliği nedir ki bununla İsrailoğulları böbürleniyorlar ve diyorlar biz Sinay Dağı'nda Tanrı ile anlaşma yaptık. Misal, kabet etaviha ve etimeha. Annene babana saygı göster. Eğer ki biz Sinay Dağı'nda bu anlaşmayı yapmasaydık ana babamıza saygı göstermeyecek miydik? Veyahut da lotignov, çalma. Biz çalacak mıydık ki Tanrı ikaz ediyor çalmayı ve devamı. Bu soru ilginç. Talebelere sınıfta sordum. Eğer Tora'da anne babaya saygı göster emri olmasaydı siz kendiliğinizden bunu yapar mıydınız? Evet amore, normaldir. Veyahut da birisi sizden çalsaydı gidip başkasının malını çalar mıydınız? Ancak burada büyük bir mesaj var. Sosyal adalet kanunları bir yere kadar insanı frenleyebilir, kontrolünde yapması veyahut da yapmaması. Ancak bazı durumlarda bu bütün emirler icabında iflas eder. Misal soruyorum, bir anne baba çocuğunu bakmıyor, çocuğunu hatta kötülük istiyor. Dahi olan bir baba, anne, o anne babaya saygı gösterme içinizde gelir miydi? Talebeler biraz bocalamaya başladılar. Neden?
Ve E'si yok. Burada işte bu emirlerin tanrısal bir emir olarak kabul edildiği müddetçe çok güzel insanı kontrol altına alır. Çalma. Misal, herhangi bir yerde kanun korkusu olmayan dağ başında, polis korkusu olmayan bir yerde bir insan bazen meyilli olabilir. Çünkü kanun orada hakim değil. O zaman çalabilir. Ancak bunu tanrısal bir emir olarak addedersek o zaman orada polis yok ama Tanrı'nın kontrolü vardır. Aynı şekilde o baba, anne diyeceksiniz ki nasıl beklersiniz benden saygı? Burada sus, benimle pazarlık edemezsin. Tanrısal bir emirdir. Ondan dolayı Sinay Dağı'nın 10 emiri bütün insanlığa ulaştığı için o zaman biraz daha değişik olur. Yani kanunların erişemediği yer, polisin bulunmadığı yerde Tanrı vardır. Tanrı olduğu için bu insanın kontrolü daha bir büyüklük, güzellik kazanır. Ufak bir misalle ben bunu size izah edeceğim. Bir arabada hoca ve arabacı takip yolda. Bir ara arabacı sağa sola baktı. Kimse yok, güzel bir bağdan geçiyordu. Aldı sepeti, aşağıya indi, başladı üzümleri koparmaya. Şimdi hoca bağırdı, görüyorlar, görüyorlar. Hemen o arabacı aldı sepeti, geriye döndü. Bakıyor, kim görüyor? Allah görüyor. Bu görüyorlar kelimesi insanın üstünde olursa kendi öz kontrolünü çok güzel daha ayarlayabilir. Ondan dolayı 10 emir Tora'nın bir insanlığı verdiği en büyük derstir. Yalnız kanundan değil, insanlık olarak, kişi olarak biz bunu benimsememiz lazım. Ve biz bunu benimsediğimiz müddetçe dünyanın güzelliği çok daha fazla artar. Hepinize huzurlu, güzel bir Şabat dileğiyle Şabat Shalom.